Marmara'da küçük adamla, ufak adamla sizin tabirinizle, benim tabirimle birinci köyden selam arkadaşlar. Birinci köy adamından daha doğrusu selam. Ne yapıyoruz? Az önce gördünüz. Bir kuşak satın aldım arkadaşlar. Elimizdeki tüm BK'ları yerden bulduğumuz ıvır zıvırları sattım. Biliyorsunuz 2 günde bir dedik. Araya bir tane zihinsel serisi soktum. O 4 günde de eldeki geri kalan çel çöpleri sattım. Bunları da az önce yerden topladım. Meleğe açan birinden. Bunlar zaten toplasından 10-20k para eden şeyler. Bunları satacağız. Onları satmak için de videoyu bekledim. Kuşağı arkadaşlar 155 M birazcık pazarlıkla. Üstü atmalıklar 1.40-1.60 arası değişiyor arkadaşlar. 1.40 1.60 arası. Arkadaşımız da bunu 1.75'e mi ne koymuştu? Dedim elimde 1.55 var. 1.55'e yani 155 M olarak kur dedim. Hiç çevirmeyeyim dedim. 155 M'e aldık. Kuşağı göstereyim, yani çok baba bir kuşak değil ama en azından bizim için damage'imizi arttıracaktır. 4 ort 37-55 STR'si var. Zaten 18 emiş yani 19 emişin altını artık atmalık kuşak olarak kullanıyoruz. Bilmiyorum diğer serverlarda böyle ama Marmara serverında böyle. Yani 11 ile 18 emiş arası bütün kuşaklar atmalık kuşak olarak kullanılıyor. Üst atmalık kuşak olarak bilmeyen için söyleyeyim. Üst atmalık olarak kullanılıyor arkadaşlar. Her neyse 155'e aldık. Paramızı bitirdik. Az önce geldim. Video dışında da bir tane metin kestim. Yaşama isteği BK attı. 100K'lık bir BK ama söyleyeyim arkadaşlar. Aç gri kurt dönüşüm küresi atmış. Bunun bir para ederi olacağını zannetmiyorum. Şunları satıcıya satalım. Daha sonrasında da koşturmaya başlayalım. Bu arada kapanmanın bugün ilk günü. Bakalım neler yapacağız, nasıl bir farm yapacağız. Haydi başlayalım o zaman. Bu arada Paskalya olarak arkadaşlar en fazla 10 levellik Paskalya'yı kesebileceğiz. 20'likleri falan kesemeyecek, yani kesemez çar. Bu arada hep elindeki 1 levellik silahtı. Onu da 10 levellik silahını alacağım biraz sonra. İlk metin önümüze ilk çıkan metinde arkadaşlar 10'luk kılıcını çift el alacağım. Birazcık damage'imiz artar. Kuşakla birlikte toplam ne kadar vuruyoruz bir görmüş oluruz. Bu arada 20'likleri kesemeyeceğim. 20'likleri de ayrıyetten normalde kendimin bir çarı var. Bu seriden bağımsız tamamen zihinsel serisine ait olan bir çarım var. Onunla keserim eğer önümüze denk gelirse. Bunu da söylemek istedim çünkü 20'liği kesebileceğini hiç hiç zannetmiyorum. Ama 10'lukları keseriz. Bu arada burada bir BK var. Alalım. Sonra bakarız dedim, alamadık lan. Şu BK'yı alalım. Burada da metin kesilmiş. O zaman biz bir CH atalım. Şu ıvır zıvırları bir satalım arkadaşlar. Sizinle birlikte 24K. Bunlara da 22K'dan. O güzel bir para. 52K verenleri de var. Şahane. Bunlar arkadaşlar bunlar hangisinden çıkıyordu? Meleğden çıkıyordu sanırsam. Aynen. Meleğ sandığı açanlardan elde edebilirsiniz. Meleğ sandığı açanlar bunları her türlü yere atıyor arkadaşlar.
Ben de melek sandığı açtığım zaman bunları yere atıyorum. Şu eldivenler de zaten bildiğiniz gibi ay ışığından çıkıyor. Bunlar ufak da olsa bize bir gelir kaynağı, gelir kapısı diyebiliriz. Hem envanterimi temizleyeyim hem de bunları bir satmış olayım. Güneş palası da aynı şekilde. Zaten bu da 24K diyor. Bunu da satacağım. Yaslayacağımız zaman her türlü alırız. Zaten pazarda en fazla 300-500K'ya falan atıyorlar. En kötü yine yerden buluruz, melek sandığı açanların yanına gideriz. Bir tane güneş palası elde ederiz arkadaşlar. Bir envanterimi temizleyelim. Akik bilmiyorum para ediyor mu? O yüzden bir tane yer kaplıyor. Dursun. Az önceki BK'da ejderha kükremesiymiş yerden bulduğumuz. Haydi koşalım. Çiftel silaha geçtik arkadaşlar. Onluk çiftel silahımızı aldık ve ilk savaş metnini kırdık. Beceri kitabına bakıyoruz. Kılıç çevirme güzel. Savaşçı üzerinden gidersek şahane olur. Bakalım yerde başka bizim için bir şey var mı? Geri kalanı pek de bir şey değil. Bunları satsak da zaten 100-200 yank getirecek arkadaşlar. Fazla bir geliri yok. Koşalım o zaman. Bir tane dövüş metnini kırdık arkadaşlar ama boş çıktı. Aga bak. Bereket var burada, bereket. Bu ne? Savaş. Bu ne? Dövüş. Bir dövüş daha keselim hemen. Hemen bir dövüş daha keselim. Sonra savaş metnine geçeriz. Yak babacım hava kılıcını. Haydi bakalım. Bunlardan da bize bir hava kılıcı atarsa mükemmel olur. Bakalım ne BK? Uçan tılsım. Olmadı bu kardeşim. Bu olmadı. Nerede diğer metin? Tamam, savaş metninden o zaman yüzümüzü güldüreceksin. Hemen XP'de bağışlayalım. Haydi bakalım. Hemen bakıyoruz beceri kitabına. Ejderha kükremesi. Fena değil. Ejderha kükremeleri de bir 500K falan ediyor en azından. Devam edelim. Bir savaş metninden daha düşen BK'ya bakıyoruz dostlar. Tekrarlan atış. Ulan garibanın yüzünü güldür be kardeşim be. Garibanın yüzünü bir güldür be. Bakayım sağda solda başka metin var mı? Pascal'e de hiç denk gelmedi ya. Vallahi enteresan. Bir tane üzüntü metni kestik. BK'mız maalesef yok. Okey, kart koleksiyonu alırız. Ne yapalım? Bir de kolye 5 kritik ama 15 level. Neyse dursun. 15 level attığımızda kullanırız. Yani ihtiyacımız olan bir şey tam düşsün be kardeşim be. Arkadaşlar bir deneme yapalım şöyle. Yeni aldığımız kuşağı. Burada dönüşüm küresi açayı. Bir denememizi yapalım. Vuruşlarımıza bir bakalım arka. Ya bir deneme yapacaktık kardeşim. İsmin gibisin. Aynı baltacısın. Yani bir dövüş metnine de kase atmazsın be. Neyse şu ayı safrasını alalım da. Bir deneme yaptırmadınız. Bir deneme yapacaktık. Vuruşları, kuşak ne kadar fark ediyormuş. Neyse bir sonraki artık bulduğumuz metinde deneriz. Bir CH atalım biz. Boş bir tane metin bulduk. Artık boş metin bulmaya sevineceğim. 350 falan vuruyoruz arkadaşlar kuşakla. Kuşağımızı bir çıkaralım. Hemen bak oradan biri geliyor bak. Kaç vuruyoruz? Bir vuruşumu göreyim. 270 vuruyorum. 270, 280. Vurmaya devam ediyoruz. Kuşağımızı takıyoruz. 390. 100 falan arttırmış arkadaşlar. 100-150 arttırmış hatta. Bence gayet güzel. Yani verdiğimiz paranın hakkını aldık. Fazlasıyla aldık. Güzel oldu. Bakalım bari bundan ne BK atacak. Sizinle birlikte keselim. Hiç bölmeyelim. Zaten nokta kadar canı kaldı diyene patla lan. Beceri kitabına tıklıyoruz. Ruh vuruşu. 200K falan. Az önce de büyü çözme.
Yani adam akıllı bir şey atla kardeşim. Okey ver bari, okey. Terbiyesiz. Tam kapanma muhabbetinde arkadaşlar oyun harbiden kapanma oldu yani. İnanılmaz kalabalık. Neyse Paskalya var. Millet Paskalya'ya koştuğu için normal metinleri şu an çok fazla kesmiyor. Fakat 4'ten sonra etkinlikler başladığı zaman büyük ihtimalle normal metini hiç bulamayacağız. Şu an 1 saat var 4'e. Yani saat 3. 1 saat sonra büyük ihtimalle artık metin falan bulamayacağız. Biz de başka şeyler yaparız. Aha orada bir metin daha var. Biz de başka şeyler yaparız. Yani bizim birinci köy adamı belki birinci köyden dışarıya çıkarırız. Birinci köy adamını başka bir planlarımız var. Bu arada yorumlarda belirttiğiniz için teşekkür ederim. Hani oradan da fikir ediniyorum. Oradan da hani bir şeyler yapacağız. XP'mizi bağışlayalım. Şu metni kesip gelelim hemen. Bakalım beceri kitabı ne attın be kardeşim? Yansıtma. Güzel. Yine ufak, ufak da olsa ederi var yani. Hafif adam, hafif adım. Hafif adam ne ya? Hafif adım kadar kötü bir BK değil. O da güzel. Üzüntü metni boş çıktı. Üzdü be. Bir tane de savaş metni kestim arkadaşlar. Bakalım ne BK atmış. Ejderha dönüşüyor. Ay ben senin ejderhana ya. Vallahi şu ejderha bizi yordu ya. Neyse okeyleri topla. Bir tane de dövüş metni kırdık. Bakalım beceri kitabına alev vuruşu. Agam agam. Vallahi bir garibanın yüzünü güldüremiyorsun ya bugün. Bunlar da bir şöyle bir 12 zeka yakalasak. Ya köşeyi dönmemiz lazım kardeşim, anlatabiliyor muyum? Hani böyle güzel bir para lazım bize. Yani şöyle bir mesela gidelim. Gidelim arkadaşlar birazcık. Vallahi ben gidiyorum ya. Hani İmhaya git. Bir arkadaşımız demiş. İmhaya git demiş. İmhada Dolunay, KDP falan bildiğiniz gibi şeyler düşüyor demiş. Ben orada şimdiye kadar hiç düşüremedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama bir deneme yapalım. Neden yapmayalım ki? Zaten şu an buralar inanılmaz derecede kalabalık. Gidelim bari. Hadi öyle yapalım. Hadi imhaya gidelim. Birinci köy adamını birinci köyden dışarıya çıkaralım. İmhaya geldik dostlar. Zamanında bundan bahsediyordum işte. Hani bana bazı kardeşlerimiz dedi işte artı 9 işte zırh almana gerek yoktu. İşte kask alma, kalkan alma. Hani artı 9 bunlara gerek yok. Canın zaten gitmiyor diye. Arkadaşlar hani buralara da geleceğimizi biliyordum yani. Sadece birinci köyde hani ne kadar devam edebiliriz. Buralara da geleceğimizi bildiğim için hani bazı şeyler artı 9 aldım. Ki şu an bile yetersiz kalıyor. Gördüğünüz gibi canımız bayağı bir gidiyor. İnşallah yatmayız. Bayağı sıkıntı. Ova ne düştü? Toya mantarı. Ondan orada bir şey aldık. Dedim değerli bir şey aldık ama almamışız. Biraz deneyelim bakalım şansımızı. Belki şansımıza güzel, güzel bir şey düşer. Yani şöyle bir 40 ort bir dolu düşse mesela arkadaşlar. Direkt köşeliyiz yani. Çoğu masrafımızı ortadan çıkarırız. Direkt onu bir artı 9'a atarız. Ha, öyle bir şans olur mu bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. Bir şey düştüğünde videoya gireceğim. Birazcık deneyeceğim şansımı burada. Evet arkadaşlar ilk 30'luk silahımızı düşürdük. Sonbahar yelpazesi. Yerden aldım. Bakalım bir ortu var mı? Bir ort 3 beceri. 3-1 yapacak bir şey yok. Şansımız. Devam edelim kesmeye. İkinciyi de düşürdük arkadaşlar. Siyah yaprak hançeri. Bakalım bunda bir ort falan var mı?
4 beceri 2 bayılma. Yani bir adam akıllı bir ort falan bir şey bulamadık ya. Göğütün palada efsun var mı? Yok. Yelpazede bir şey var mı? Yok. Diğerlerine zaten pek de önemi yok. Arkadaşlar KDP düştü. Haydi bakalım bir şöyle bir 40-50 ort. Haydi koçum. 6 beceri. Yani 60 ort da olabilirdin be kardeşim ya. Neyse hadi devam edelim denemeye. Ben bir şey düşüreceğim ya. Yani yine de düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Tek tük de olsa düştüğünü görüyoruz. Ne yaparız? En kötü artı 4'e artı 5'e atarız. Şöyle 3-5 eme pazara atarız diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani bir şeyler yapacağız. Ya da yüksek ort bir şey düşürüp köşeye döneceğiz. Kesmeye devam. Koştur koştur kes. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar bir tane daha sonbahar yelpazesi düşürdük. Bakalım. 7 beceri. Yani fena değil ama para edeceğini zannetmiyorum. Orada düşen itemlerde böyle bakın altı güçlü var. Ondan sonra yani genellikle efsunlu şeyler düşüyor. Aslında burası fena değil. Ayrıca bir tane de okey kart setimiz birleşti. Güzel, bundan bir gümüş okey alırsak şu an 8.5 M falan. En kötü 8.5. İşte şunlarla falan yani videonun hasılatı, bugünün hasılatı en kötü yine 10-15 M. Belki ilerleyen dakikalarda güzel şeyler olursa 20 M 30 M'lere çıkartabileceğimizi zannediyorum. Neyse ben devam ediyorum ya, şansımıza belli olmaz. Hani iyi bir şey düşer. Ayrıca artı basma itemleri de düşüyor. Onları da en son göstereceğim. Ayı safraları falan bol bol düşüyor arkadaşlar. Onları da en son sizlere göstereceğim. Ben şimdi kesmeye devam. Buranın en büyük sıkıntısı sürekli exp başlamak zorundayım. Ve bol bol da okey atıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Gümüşcan bakıyoruz maalesef zeka falan yokmuş. Ağır plakaya gerek yok. Kesmeye ve koşturmaya devam ki. Evet arkadaşlar imhayı da denedik. Yani düşüyor ama çok zor düşüyor ve düşen toplamda sadece şöyle bir tane siyah yaprak hançeri, iki tane sonbahar yelpazesi, bir tane de KDP. Geri kalanları ıvır zıvır şeyler. Şöyle bir tane iki zekalı bir çanımız var. Geri kalanlarında yani kayda değer bir efsun yok. Altı güçlü bir tane de bir kritikli yelpaze var. Yani bir işe yarayacak şeyler değil. Şu KDP'ye falan bir artı basalım arkadaşlar. Pazara atarız. Yani bir artı 6 falan olurlarsa artı 9'a kadar denemeyeceğim. Ama artı 6 olursa bırakacağım. Artı 3, artı 4 tamam. Artı 4'te o bir dursun. Bunlardan biri yandığı zaman onu artı 5 yaparız. Ondan sonra artı bir yemleme taktiği yapalım. İşimize gelir belki. Oğlum bunlar gidiyor. Yansana kardeşim. Normalde yanman lazım senin. Bu da artı 4 oldu. Bir artı 5 yapalım. Ah, artı 5'te yandı. Tamam. KDP artı 5'e geçiyor o zaman. Evet artı 5. Yaprak hançeri bir de yakalım arkadaşlar. Yaprak hançeri bir yakalım. Şu yaprak da bir yansın. Şu yaprağın bir yansın. Yan artık be. Artı 3. Artı 4'te gidersin sen. Lan gitmedi. Ama artı 5'te git. Tamam. Artı 6'da git. Artı 7'de git. Oğlum artı 8'de git.
Artı 9'da gitmesen de olur. Ya artı 9'da gitti ya. Ya diyecek bir şeyim yok. Bunu o zaman artı 6 yapıyoruz. Lan bu da yandı. Bugün bu şans yok ya. Bugün şansımız yok arkadaşlar. Ben onu anladım. Zaten inanılmaz kalabalık. Metin yani Paskalya var. Paskalya'yı bulamıyorum bile. Paskalya'yı bulamadığım için insanlar hani çok fazla kişi şeyde birinci köyde Paskalya aradığı için savaş metinlerini de kesiyorlar. Artı 5'te bu da yandı. Ulan 1,5 saattir uğraşıyorum bunları düşüreyim diye. Hepsi yandı. Neyse hasılatımıza bakalım arkadaşlar. Hasılatımız bir tane okey kart setimiz var. Ha, ben bunu oynayacağım. Dur, ben bunu oynamaya başlıyorum. Dur. Çarı şöyle bir kenara çekelim. Ben bunu oynayacağım. Oynadıktan sonra geleceğim. Altın çıkarsa 25M. Çok güzel. Gümüş çıkarsa da 8M, 8.5M. Yine güzel para. Ben bir oynayıp geleyim. Bari ufaktan şunlarla bunlarla elimizdeki ıvır zıvırlarla bir 10M'lik bir hasılatımız olsun en azından. Gümüş. 300 puanda kaldık. Ulan 400'e tamamlamamız yok muydu be? Ama çok şanssızdı. Yani o kadar şanssızdı ki. Neyse. 8.5M arkadaşlar bu. Onun dışında neyimiz var? Bunların hepsi ıvır zıvır. Onlar satılacak şeyler. BK olarak 100K bu desek, 200 de bu desek 300. Ya adam akıllı 500K hadi bunlar olsun. Ejderha kükremiz 40. Dönüşüm küreler satılıyor 500'den 500K'dan falan. Toplasan arkadaşlar 10-11 M'lik bir hasılatımız var. Yani bu sefer bu videoda yüzümüz gülmedi ya. Bir tek kuşağı aldık. Kuşak güzel, damage'imizi falan arttırdı. Kuşağımız güzel şekilde durdu. Ama yüzümüz gülmedi. Dostlar bu video bu kadar olsun. Çıtır çerez tadında olsun çünkü gerçekten metin bulamıyorum. Hani bana da hak verin. Gerçekten şu siz 10 dakikalık video izliyoruz diyorsunuz. Biliyorum 20 dakika olsun diyenler var aranızda ama şu 10-15 dakikalık videoyu çıkarmak için arkadaşlar 3-3,5 saat, 4 saat uğraştım oluyor. Yani o KDP'yi falan düşürmek için nereden baksan 1,5 saat falan uğraştım. Onun öncesi de var arkadaşlar. Metinleri kesmem falan, onlar da 1 saatimi aldı. Toplamda 2,5. Düzenlemesi falan da var. Yarına da yetiştirmem gerekiyor yarın sabah. Toplamda nereden baksanız 4-5 saatimi alıyor bunların hepsi. Yüklemesiydi, küçük fotoğrafı bilmem neydi. Bana da hak verin arkadaşlar. Bir yorumla destek olabilirsiniz serinin devamı için. Ben bu seriyi seviyorum. Yorumlarda da bakıyorum, genellikle herkes seviyor. Like'a da bakıyorum. Like'lar da güzel. Bu seri devam edecek arkadaşlar. Bu çar böyle daha baba olacak, adam akıllı bir şey olacak. İlerleyen zamanlarda belki ikinci köyde geçeriz ama şimdilik birinci köy adamı bu bölümlük birinci köyden dışarıya çıktı. Ama gelecek bölümde birinci köyde olacağız. Adam akıllı. İki envanter dolana kadar birinci köy farmı yapacağız. İki envanter BK dolduracağız. O kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.